Mutluluk içinizde başlar. Bazı insanlar vardır. İşleri çok yoğundur. Baskı altında çalışırlar ama yüzlerinde yine de kocaman bir gülümseme vardır. Bazılarının da yaptığı planlar hiç işe yaramaz. İşleri ters gider ama yüzlerinde hep bir memnuniyet ifadesi görürsünüz. Bunun nedenini hiç merak ettiniz mi? Bu insanlar nasıl oluyor da böyle mutlu olabiliyorlar? Belki de cevabı çoktan verdiniz. Bu insanların gerçekten iyi bir işi, çok yüksek maaşları, cömert patronları, konforlu çalışma alanları, anlayışlı eşleri, sorunsuz çocukları, kendilerine ayırdıkları boş vakitleri vardır. Bu pek de inandırıcı bir açıklama olmadı, değil mi? Bir an için inandırıcı olduğunu düşünsek bile yapılan araştırmalar kulağa çok hoş gelen bu özelliklerin mutlu olmaya yetmediğini söylüyor. O halde işe önce bakış açımızı değiştirerek başlayalım. Az önce sorduğumuz soruyu tekrar soralım. Bu insanlar mutlu olmayı nasıl başarıyor? Cevap aslında çok basit. Bu insanlar problemler karşısında bile mutlu olabilmenin sırrını biliyorlar. Yani içinde bulundukları durumu kabullenmeyi. Hayat karşınıza ne getirirse getirsin bu durumu kabullenebilir ve ben bununla yaşayabilirim diyebilirseniz mutlu olmamak için hiçbir neden yoktur. Mutluluğun tek yolu iradeniz dışındaki şeylere üzülmekten vazgeçmektir. Dilerseniz öncelikle mutluluk kavramını ele alalım. Mutluluk, yaşama verdiğimiz olumlu tepkilerin duygusudur. Bir amaç değil, bir yoldur. Bir nesne olsaydı onu satın alır ve mutlu olurduk. Ünvan, konum, para, diploma olsaydı bunlara sahip insanların mutlu olması gerekirdi. Mutluluk karşı cinsle ilişki yaşamak olsaydı bütün çiftlerin mutluluklarının sürmesi gerekirdi. Peki mutluluk nerede? Mutluluğun sırrı insanların içindedir. Hepimiz mutlu ve başarılı bir hayatın sırrını ararız. Bazen başkalarının mutluluğunu görüp kendimizi şanssız olarak nitelendiririz ama kendi içimize bakmayı akıl edemeyiz. Oysa ki mutluluk farklı gözlerle bakmayı, farklı algılamayı ve farklı bir hissedişi gerektirir. Bir başka ifadeyle mutluluk zihnin ve kalbin birbirine odaklanmasıdır. Zihniniz mutluluğu dışarıda arıyorsa kalbiniz ona sesini duyuramaz. Bizi mutlu kılan şey zenginlik değil, zengin düşünceler ve zengin duygulardır. İş hayatında mutluluk, yapılan işi zevkle yapmaktan, yaparken enerjiyle dolu olmaktan kaynaklanır. İlişkilerde mutluluk, iyi niyet, anlayış ve sevgi temelli uyumlu yaklaşımlarla sağlanır. Kişisel mutluluk, baktığınız her şeyde yaşamın size getirdiği güzellikleri görebilmektir. Kısacası, mutluluk bize başkaları tarafından verilmez. İç dünyamızda yaşanır. Şimdi lütfen kendinize sorun. Sizi mutlu eden şeyler nelerdir?
Arkadaşlarınızla birlikte olmak mı? En sevdiğiniz tatlı eşliğinde bir fincan kahve içmek mi? Sevdiğiniz sporu yapmak mı? Sabahları çocuğunuza sımsıkı sarılıp yatakta keyif yapmak mı? Evinizin balkonunda yetiştirdiğiniz mevsim sebzelerinin ilk ürünlerini almak mı? Pahalı alışverişler yapmak mı? Gözlerinizi kapatın ve sizi gerçekten mutlu eden şeyleri düşünün. Aslında sizi mutlu edecek olan şeyler şu anda aklınıza gelenlerden çok daha fazla olabilir. Belki siz bile bunların farkında değilsiniz. Çünkü daha önce olaylara mutluluk penceresinden bakmayı düşünmemiştiniz. Dilerseniz şimdi bu pencereyi birlikte aralayalım ve daha mutlu bir hayat için neler yapabileceğimize bakalım. Önce kabullenin. Daha önce de belirttiğimiz gibi mutlu olmanın ilk şartı içinde bulunduğunuz durumu kabul edebilmektir. Başkalarının yaşamına bakarak iç geçirmeyi bırakın. Eğer sürekli komşunuzun bahçesindeki güzelliklere bakıp bunların sizde neden olmadığını düşünürseniz, elde edeceğiniz tek şey boyun ağrısı olacaktır. Kendi bahçenizde size sunulmuş olan güzellikleri asla fark edemezsiniz.